Verilen limitlerin çarpanlarını ayıralım. Limitteki fonksiyonu. Burası x artı m çarpı x artı n olsun. Bölü x eksi 2 çarpı x artı 1 eşittir 3 olduğu söylenmiş. Burada arkadaşlar 2 yerine yazıyor, payda 0 oluyor. Demek ki burada 0 bölü 0 belirsizliği varmış. Yani yukarıdaki çarpanlardan biri x eksi 2'ymiş. Buraya x artı m değil de x eksi 2 diyelim. Bu durumda arkadaşlar bunlar sadeleştirilmiş. Limit x 2'ye giderken x artı n bölü x artı 1'in değeri 3 olarak karşımıza çıkmış. Bu durumda x yerine 2 yazıyorum. Diyorum ki 2 artı n bölü 3'ün değeri 3. Bu durumda 2 artı n 9. N'in değeri 7 olacaktır. Yani üst taraftaki ifadenin çarpanlarına ayrılmış hali x eksi 2 çarpı x artı 7'dir. Bu ifade x kare artı ax artı b'ye eşitmiş. Bu durumda arkadaşlar a dediğimiz değer 5, b dediğimiz değer eksi 14 olmalı. Bu ikisinin toplamı eksi 9'a eşit olacaktır.